Tüp tıkanıklığı ne demektir? Tüplerimizin açık ya da kapalı olması ne anlama gelir? İnfertilite araştırmaları içerisinde yaptığımız testlerden bir tanesi de kadın eşte uyguladığımız histerosalpingografi dediğimiz, aşağıdan verdiğimiz bir ilaçla, vajinal yoldan verdiğimiz bir ilaçla çektiğimiz filmdir. Bu filmde biz ne görüyoruz? Kontrast maddenin doldurduğu rahim içi boşluğunun düzgün olup olmadığını, burada bir bölme, burada bir şekil bozukluğunun olup olmadığını, bir yer kaplayan oluşumun olup olmadığını, miyom, polip gibi bunları görüyoruz. Daha sonra buradan yayılan madde tüplere giderek karın içerisine yayılmakta. Ve tüplerin normal olup olmadığını, bir yapışıklığın olup olmadığını, tüplerin rahime yakın orta bölmede ya da karın bölgesine yakın olan uç kısımlarında bir tıkanıklık olup olmadığını bize bu film göstermekte. Eğer rahime yakın olan bir yerde tıkanıklık varsa bu ağrıya bağlı bir spazm nedeniyle yanlış bir tıkanıklık işareti olabilir. Bu gibi durumlarda selektif salpingografi dediğimiz yöntemi de uygulayan bir çekim yapıyor isek bunu aşabiliriz. Ya da orta bölümde bir tıkanıklık olabilir ya da uç bölümlerde, yani tüpün karın içerisine açılan bölümlerinde tıkanıklık olabilir. Karının bölgesine açılan uçlarda bir tıkanıklık varsa bu tabi rahimi tüpün içerisinde sıvının birikme riskini de beraberinde getirmekte ve hidrosalpinx dediğimiz, yani tüpün içerisinde sıvının biriktiği durumlarda hem tüpler fonksiyon görmeyecektir hem de rahim içerisine bu sıvılar akarak bebeğin tutunmasına, tüp bebek uygulamalarında bebeğin tutunmasına olumsuz etki yapabilecektir. O yüzden tüp tıkanıklığı hem önemlidir hem de tedavisi mümkün olan bir durumdur. Tüplerimiz tıkalı, çalışmıyor. O zaman tüp bebek tedavisiyle çok yüksek oranda gebelik elde edebiliriz. Bir önem arz etmez. Ama uçlarında sıkalı ve içerisinde sıvı birikiyorsa o zaman tüp bebek tedavisi öncesinde bu tüplerin alınması ya da rahim ile olan ilişkisinin kapatılması faydalı olacaktır. Peki biz tüplerimiz tıkalı olduğunda hep tüp bebek yaptırmak durumunda mıyız? Bunlar açılmaz mı sorusu da yine sorulan sorular içerisinde açılabilir. Mikrocerrahiyi biz tabii tüp bebeğin Türkiye'de bu kadar yaygın olmadığı dönemlerde çok uyguladık. Başarılı sonuçlar da aldık ama mikrocerrahi işlemi yapıldığı zaman elde edilecek başarı birçok faktöre bağlı. Tüplerin ne kadar tıkalı olduğuna, tüplerin içerisinin bozulup bozulmadığına, tüpün kaç santim kalıp kalmayacağına, uzunluğuna, hasarın derecesine, hastanın yaşına, yumurtalık rezervine birçok faktöre bağlı. Bütün bunların iyi olduğunu düşünsek dahi yine buradaki gebelik başarısı tüp bebek başarısından daha az kaldığı için günümüzde genellikle bu operasyonları çok uygulamamaktayız ve tüp bebek tedavisiyle zaten bu problemi Çoğunlukla çözmekteyiz. Ancak buna aday olan ve gerçekten prognostik skor dediğimiz, yani kalan tüpün uzunluğunun 5 santimin üzerinde olduğu, hafif derecede tıkanıklığın olduğu olgularda mikrocerrahide kadın yaşı genç ve yumurtalık rezervi ve başka faktör yoksa denenebilir. Ama çoğunlukla bugünkü uygulamalarımızda tüplerin tıkanıklılığı karşısında tüp bebek tedavisiyle çok yüksek oranda başarı elde etmekteyiz.